Ben Sercan Yıldırım. Bugün burada tutkunun ve mücadelenin yeşil sahada hayat bulduğu dünyaya bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Antrenman ve hazırlık. Bu an yaklaşan maç için ne tür bir antrenman yapılacağına ve hangi becerilerin geliştirilmesi gerektiğine karar verme zamanıdır. Futbolcular antrenmanlarda en iyi performansı göstermek için sürekli olarak kendilerini geliştirmek zorundadır. Ancak antrenman yoğunluğu altında motivasyonu korumak ve odaklanmakta zorluk çekmek bu sürecin zorluklarından biridir. Maç öncesi strateji belirleme. Bu an rakip takım karşısında hangi taktiklerin uygulanacağına karar verme zamanıdır. Ancak rakip takımın güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederken doğru kararlar vermekte zorluk yaşamak zorlayıcı olabilir. Belirlenen taktiklerin maçta başarılı olması ve takımın galip gelmesi futbolcunun en büyük tatmin kaynaklarından biridir. Maç süreci. Bu an maç sırasında hangi hamleleri yapacağına karar verme zamanıdır. Topu kime vereceğine ya da şut kullanıp kullanmayacağına karar verirken rakip takımın savunma düzenini göz önünde bulundurmak kritik öneme sahiptir. Ekip içi iletişim. Bu an takım arkadaşlarıyla nasıl etkili bir iletişim kurulacağına karar verme zamanıdır. Ancak farklı kişilikler arasında uyum sağlamakta ve çatışmaları yönetmekte zorluk yaşamak bu sürecin en büyük zorluklarından biridir. İyi bir iletişim ile takımın uyum içinde oynaması ve başarının artması futbolcunun en büyük tatmin kaynaklarından biridir. Kritik anlar. Futbolcular her an değişebilen maç koşullarında hızlı kararlar almak zorundadır. Ancak bu hızlı değişimlerde etkili kararlar almakta zorluk yaşamak zorlayıcı olabilir. Hızlı ve doğru stratejiler geliştirmek takımın başarısı için kritik öneme sahiptir. Maç sonrası değerlendirme. Futbolcular elde ettikleri sonuçları analiz ederek kendilerini ve takımlarını geliştirmek zorundadır. Ancak hangi alanların üzerinde durulacağına karar vermekte zorluk yaşamak bu sürecin en büyük zorluklarından biridir. İzleyici ve taraftarla iletişim. Futbolcular hem olumlu hem de olumsuz eleştirilerle başa çıkmak zorundadır. Olumlu yorumlar motivasyon kaynağı olurken olumsuz eleştiriler mental olarak zorlayıcı olabilir. Bu süreçte doğru bir iletişim kurmak hem kişisel hem de takım başarısı için kritik öneme sahiptir. Sakatlanma riski. Futbolcular sakatlık sürecinde hem fiziksel hem de mental olarak güçlü kalmak zorundadır. Doğru dinlenme ve tedavi ile geri dönüş yaparak form tutmak futbolcunun en büyük tatmin kaynaklarından biridir. Fiziksel ve mental yorgunluk.
Futbolcular antrenman ve maç yoğunluğu altında hem fiziksel hem de mental olarak yorgun düşebilir. Ancak bu yorgunluğu yönetmekte zorlanmak performansı olumsuz etkileyebilir. Dinlenme ve toparlanma yöntemlerini doğru bir şekilde uygulamak gelecek performanslar için kritik öneme sahiptir. Sonuç olarak futbolculuk dinamik ve sürekli gelişen bir alandır. Her maç yeni taktikler ve unutulmaz anlarla doludur. Bu süreçte karşılaşılan her zorluk daha da güçlenmek ve öğrenmek için bir fırsattır. Önemli olan tutkunuzu koruyarak ve motive olarak sürekli olarak kendinizi geliştirmektir. Her sorun yeni bir öğrenme ve oyun becerilerinizi geliştirme veya takım ruhunu güçlendirme fırsatı sunar. Futbolcular hem fiziksel yeteneklerini hem de stratejik düşünme becerilerini kullanarak sahada fark yaratır ve başarıya ulaşır.